Karantinanın altıncı gününden herkese merhaba. Ee, bugün Selin Madran'la birlikteyiz. Ee, <laughs> Selin de Montpellier'de bir öğrenci ve şehrin daha merkezi bir alanında yaşıyor.
Merhaba.
Bugün onlar, ondan biraz bilgiler alalım dedim. Ee, ilk beş günün e, bir kolajını YouTube'da paylaştım. Eğer e, beş gün boyunca sekizer dakikalık bir video izlemek istemiyorsanız daha kısa hali şu anda YouTube'da var. Ee, evet Selin, bize anlatır mısın şu anda Antigone'da durum ne?
Tabii ki İlayda'cığım. Öncelikle teşekkür ederim davetin için. Kendimi çok e, şey önemli bir kanala, N T V'ye falan <laughs> konuk olmuş gibi hissediyorum. Böyle ben bir yerleşiyorum.
Merhabalar.
Şimdi burada durum çok değişkenlik gösteriyor günden güne. Ama e, sokağa çıkma sınırlaması getirildiği günden itibaren herkes böyle kendini bir sokağa atma çabası içerisinde. Normalde insanlar bu, bir de Antigone'un şöyle bir özelliği var. Çok fazla yaşlı nüfusun bulunduğu bir mahalle.
Hı hı.
Çünkü hemen elimizin altında her şey var yani. İki bloktan oluşuyor, kocaman iki bloktan. Altımızda eczane, postane, pastane, süpermarket, her şey çok kompakt ve el altında bir mahalle burası. O yüzden e, daha çok yaşlı nüfustan çok genç nüfusu görmeye başladım ben. İşte e, spor yapanlar, e, spor aşkları çıktı içindeki insanların. Çoluk çocuk gelip burada top oynamalar, işte paten kaymalar vesaire vesaire.
A, bayağı.
Zaten Montpellier'in avantajı her zaman güzel.
Evet.
E, bunu bir e, mazeret olarak belirtip dışarı çıkmayı da ben pek pek şey yapamadım, anlayamadım. E, dediğim gibi günlerden güne çok değişkenlik gösteriyor. Mesela bugün pazar olduğu için birazcık daha sakin, daha miskin bir ortam var. E, ama sürekli bir yardımlaşma, bir dayanışma ortamı da söz konusu. Mesela bizim bloğun asansörüne iki tane genç kız, öğrenci büyük ihtimalle onlar da, telefon numaralarını yazarak e, yaşlılara gönüllü servis verme e, şey talebinde bulundu.
İşte markete, eczaneye falan gidecekler yani.
Aynen öyle.
Harika.
Market ihtiyacı, eczane ihtiyacı gönüllü olarak e, bu şeyleri biz sizin için yapabiliriz dediler. Bu çok tatlı bir şey. Ee, onun dışında gündelik hayat biraz daha sekteye uğramaya başladı. O daha da net anlaşılmaya başladı. Bizim bloğun hemen aşağısında bir e, kafe, restoran tarzı bir yer var.
Hı hı.
Pazartesi günü açtılar sadece. Çünkü hani onlar e, yine yiyecek sattığı için ayaküstü alıp gidebildikleri için açtılar. Ve dedi ki sahibi, sadece bir sandviç sattık o gün. Yani başka kimse gelmedi. O yüzden bize kardan çok zarara uğratıyor bu iş. Ve açmanın da bir mantığı yok dedi. Ve pazartesi itibaren açmadı. Bir hafta olacak yarın ve açmadı.
Her pazar bizim, e, şu ileriki meydanda pazarımız kuruluyor. Bütün, e, şey tarım yapanlar ürünlerini getiriyorlar.
Hı hı.
Güzel bir yine ortam, sosyalleşme ortamı oluyor özellikle, yani mahallenin en önemli sosyalleşme ortamlarından biri. Bu pazar kimse gelmemiş, pazar açılmamış. Pazarın hemen karşısındaki sürekli pazar, o yine pazar günü açık olan Uğrak Kafe tamamen yine durdurdu işlevini. Yani bu şey gündelik hayatın sekteye uğraması hala yoğun olarak hissediliyor. Dediğim gibi periyotlara bağlı olarak insanlar bir geliyor, bir gelmiyor. Değişkenlik gösteriyor ama bugün iyiden iyiye şey hissediliyor. Sokağa çıkmanın kısıtlanması.
Şeyde özellikle bunu dün de söyledim. Eee, Paris'te ve Strasbourg'da işte o bölgelerde artık eve evlere servisi de bitireceklermiş.
Hı hı. Evet.
Yani eee, çok fazla artış olduğu için vakalarda. Biz gene yani hani batı sınırındaki bölgeler olarak e, ya biz tabii batı sınırında değiliz ama gene güneydeyiz, daha batıya yakınız.
Evet, evet.
E, vaka sayısı olarak bir tık daha avantajlıyız e, doğu bölgelerine göre. Belki de e, o yüzden e, sen söyledin aslında bu olayı bana. Ben de yeni öğrendim. E, dün gece alındı galiba bu karar.
Dün gece, evet.
Aynen saat ondan gece ya akşam ondan sabah beşe kadar artık tamamıyla her anlamda sokağa çıkma yasağı var. Yani bu büyük ihtimalle işte beşten itibaren olma, olması da işte fırınların açılması ya da işte postane e, işlerinin yapılması, malzeme getirilmesi falan filan için yani.
Evet. Tabii malzeme gelmesi. Kesinlikle.
Bu sınırlamalar daha çok artacak gibi gözüküyor.
Ve hani zaten işte bugün, e, dün beşinci gündeydik, bugün altıncı gündeyiz. Ya, yani on, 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 yani dokuz gün kaldı artık.
Hı hı.
Öngörülen daha dokuz günümüz var. Ama dün yapılan açıklamalarla beraber yine hani bu ta kesin olarak belirlenmiş bir, e, sınırlama değil ama bir on beş gün daha uzatılması gibi bir durum söz konusu ve daha sıkı, e, şartlar altında bu yaşanacak gibi gözüküyor.
Evet. Ben bugün bir haber izledim. Hatta yani yaklaşık bir yarım saat önce e, Montpellier e, Ajansı, yani yerel bir haber ajansından paylaşıldı YouTube'da. E, polis e, kontrolleri de arttırılmış. Çünkü e, şu daha fazla artmış. Mesela alışverişe gidecekler böyle şey yazıyormuş. Bir tanesi ben yürüyüşe çıkacağım diye imzalıyormuş. Bir tanesi de alışverişe gideceğim diye imzalıyormuş. Ama aynı evde yaşayan iki kişi ve beraber çıkıyorlar yani. Ee, önce buna hani okey falan filan demişler ama bugün itibariyle daha fazla e, bir sertlik olmaya başlamış yani kararlarda. Çünkü insanlar birazcık da manipüle ediyorlar durumu yani açıkçası.
Tabii, kesinlikle. Yani hani benim de tabii ki şunu anlıyorum. Bir hava alıp gelme isteği, bir, e, sokağa çıkma isteği tabii ki herkeste olacak.
Hı hı.
Yani yirmi dört saat burada kapalı kalamayız belki de bazılarımız için. Bu imkansız bir şey ama bunu minimize etmek zorundayız. Yani farkında, e, olmayabilir bazıları hala ama insan temasıyla beraber yayılan bir virüs bu.
Aynen öyle.
Ve mesela ben burada görüyorum, insanlar köpeklerini gezdirmeye çıkıyorlar. Resmen şöyle geçiyorlar birbirlerinin yanlarından. Yani o bir metre kuralı falan kimsenin buna <laughs> şey, e, ııı, şey özen gösterdiğini görmedim ya açıkçası.
Uymuyorlar yani, evet. Çok haklısın. Peki Türkiye'dekilere ne söylemek istersin?
Valla daha bu sabah şeyleri gördüm. Ee, hemen bir canlı yayına baktım işte kanallardan birinin. Arnavutköy sahil falan. Ha, gayet güzel. Balıkçılar balıklarını avlıyor, yürüyüşçüler yürüyüşünü yapıyor. Yani galiba hakikaten tam olarak durum anlaşılmadı. Ve mesela Edirne'de bir şey gördüm, sahne. Bankın etrafını böyle şey germişler. İp. Amcacım hala üstünden atlayarak iplerin içeri girip oturuyor. Yani
Ben şeyi gördüm. Ee, bu da galiba şeyde Ege bölgesinde bir Manisa'da falan yani emin değilim ama şimdi bankları sökmüşler abi. Ee, bir amca da piknik şeyleri var ya açılan koltuklardan. Onun taşımış gerçekten onu bankların olduğu yere taşımış yani. Hadi bari evinin önünde otur yani. <laughs> Bankların olduğu yere taşımış, açmış oturmuş. Keyfi de gayet yerinde gözüküyordu yani.
yani bir YouTuber'ın e, dediğini ben de duydum. Hani diyor başkasını düşünmüyorsunuz, kendisini de mi düşünmez bir insan? Hani birazcık bencil olalım, tamam, kendinizi düşünün biraz diyor. Yani daha ne bekliyor? Mesela Çin'den bir heyet İtalya'ya gelmiş ki İtalya bizden bile sıkı bir durumda şu anda.
Hı hı.
Yani burnunu çıkartamıyorsun İtalya'da.
Evet.
Onlar bile demiş ki bu gidişatla siz zaten bu yayılımı durduramazsınız.
Yani gerçekten doktor ne yaptığınızı sanıyorsunuz demiş direkt.
Hala e,
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
toplu taşıma çalışıyor. Hala işte böyle gezintiler, buradaki gibi tırnak içinde sportif gezintilere izin var. Yani Çin'deki dok- Çin'den gelen doktor demiş ki biz burnunu dışarı çıkartana ceza kesildi. Yani herkes günde iki kere ateşini bildirmek zorundaydı diyor.
Dün açıklamış. Aynen öyle. Dün açıklamış şey, e, Lom- Lombardiya bölgesi miydi?
Yani ne yapıyorsunuz?
E, Milano'nun olduğu.
Lombardiya.
E, o bölgenin e, işte belediye başkanı diyeyim bir açıklama yapmış. Bir tek o bölgede şu andan itibaren e, bayağı sınırlama getirildi. <laughs> Yani getirin abi bütün sınırlamaları. Yani şu anda gerçekten çok hızlı bir artış var.
Yani evet.
Dün kırk bir bin kişiydi. Bugün elli bir, elli bir, elli iki bin vaka var yani. Yani bir günde on bin vaka artışı ne demek? Ya,
Ve ben Türkiye'dekilerin hala daha ne beklediğini bilmiyorum. Daha ne görmek istiyorlar kanıt olarak.
aynen öyle.
Yani İtalya Çin'i takip ediyor. İspanya İtalya'yı, biz İtalya'yı, Türkiye'de bizi. Önünde zaten bir sürü örnek var ve neden e, en baştan sen kendini güvenle al, alabilecekken neden son dakikayı bekliyorsun? Hani tabii ben şeyi çok takdir ettim bu arada. Hani çok hızlı bazı kararlar alındı.
Evet.
Restoranların, kafelerin kapatılması, işte sinemaların, tiyatroların aynı şekilde altmış beş yaşındakilerin sokağa çıkma yasağı vesaire vesaire ama birazcık daha yani Bir şeyler daha lazım.
Yani altmış beş ama şöyle bir şey var. Mesela Twitter'da bundan yakınanları gördüm ve haklılık paylarının olduğunu çok düşünüyorum. Mesela e, bu karantina, e, Umre'den dönenlerin karantinaya alınmasıyla alakalı Twitter'da çok fazla e, konuşulmuştu. Bunun üzerine böyle bir karar alındı. İşte e, herkes e, yaş, bir ev, evinde dururken, gençler evinde dururken yaşlılar dışarı çıkıyor diye konuşulmaya başlandı. Bu sefer yaşlılar için yasak getirildi. Yani hani bir sosyal medyanın bir gücüyle sanki devlet karar alıyormuş gibi bir durum var ve bu çok saçma yani.
Evet.
Bir an evvel işte ekonomik olarak insanları rahat ettirebilecek bir e, karar alınıp işte kiraların ertelenmesi, vergilerin ertelenmesi, borçların ertelenmesi gibi en azından Nisan sonrasına böyle bir karar alınıp artık kesinlikle bir e, karantina bölgesi ilan edilmesi gerekiyor bu, bunun önüne geçilebilmesi için yani.
Ee, bu arada İstanbul Menkul Kıymetler Borsası şey açıklamış. Borcu olanları Nisan sonuna kadar galiba af getirilmiş.
Hı. Ama yani işte belirli bir grup gene etkilenmiş oluyor.
Yine etkilendi. Ama hani yani belirli kriterlere sahip tabii ki.
Aynen. Tabii tabii.
Her şahsi kişiler falan. Yani daha atılacak bir sürü adım var ama dediğim gibi ne bekleniyor?
Aynen öyle. Umuyoruz ki bir an önce olur. Ee, ama en azından şartları uygun olanları evde kalmaya davet ediyoruz. Ee, ve teşekkür ederim katıldığın için.
Sabır. Birazcık daha sabır. Ben teşekkür ederim.
Evinde kal Türkiye. Bay bay.